Gaziantep Futbol Kulübü Süper Lig'in on ikinci haftasında konuk ettiği Kasımpaşa'yı iki sıfır mağlup etti. Bu sonuçla Gaziantep ekibi puanını on beşe çıkarırken Kasımpaşa ise dokuz puanda kaldı. Karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Erol Bulut, zorlu bir maçı kazandıklarını ve mutlu olduklarını belirtti.
Direkt rakibimiz altı puanlık bir maç. üç puan aldığımızdan dolayı tabii çok mutluyuz. İyi mücadele, istek, arzu bugün sahada vardı. Onu da iki golle süsledik ve maçımızı kazanmış olduk. Tabii maçın geneline baktığımızda istediğimiz doğrultuda gitti ama defans anlamında, defans anlamında iyi işler yapıyoruz. Ee, baskılı oynamaya çalışıyoruz ama top bize geçtiğinde futbolumuzu ve bizde topun kalma süresini daha arttırmamız lazım. Üzerinde çalışıyoruz.
Erol Bulut'un maç sonu yaşanan ilginç olaylarla ilgili de yorumu şöyle oldu.
Neler oldu? İçeri girdik, sonra dışarı çıktık, maçı bitirdik. Sonuçta olması gereken neyse onu yapmak zorundayız. Bize de zaten o şekilde talimat geldi. dört dakikada oynaması gerekiyordu. Futbolcularımız formalarını giydiler. Sahaya çıkıp dört dakikayı tamamladık. Söylediğim gibi bu evet bir hata ama biz insanız, hakem de insan, hatalar olabiliyor.